Merhaba, ben Afet. Bir videoya daha karşınızdayım. Bugünkü videom kitap alışverişi videosu. Ee, ve harika bir kitap alışverişiyle karşınızdayım. Yani şimdi harika olmasının sebebi aslında şu, bu arada bir daha göstereyim. Ee, uzunca zamandır zaten fikirleriyle, düşüncesi, mefkuresiyle bana yol veren ve benim gerçekten de e, ortak düşündüğüm dediğim yazarlardan oluşan bir alışveriş bu. Ee, böyle olunca da aslında uzunca zamandır kitaplığıma kazandırmak istediğim yazarlar aynı zamanda. Aslında bende zaten kitapları var ama tüm kitaplarını kitaplığıma kazandırmalıyım. E, hatta şöyle söyleyeyim, eğer ki daha önceki videomda görmediyseniz veya hiç daha önce okumadığınız yazarlarsa muhakkak kitaplığınızda bulunması gerekiyor. E, yani bazı yazarlar vardır, e, hangi tarzda yazarsa yazsın veya ne yazarsa yazsın onun kaleminden çıkmış olması yeterlidir. Benim için de bu yazarlar öyle. Onların kaleminden çıkmış olması, hangi tarz olduğuna bakmaksızın almam için bir sebep. Çünkü düşüncelerini ve fikirlerini biliyorum. Ve gerçekten de ortak düşünce ve fikirlerimiz. Ee, yani eğer ki sizler de ortak bir payda değilseniz veya ortak düşünceye sahip değilseniz bile muhakkak okumanız gereken yazarlar diye düşünüyorum. Yani çünkü yine de ne olursa olsun e, Türk gençliğine, Türk milletine ne dersiniz yine artık e, yön veren, sonuçta fikirleriyle, düşünceleriyle yol gösteren yazarlar bunlar ve gerçekten de sizlerle paylaşmak için çok heyecanlıyım. Uzunca zaman aslında iki haftadır da bekliyorum ben bu e, videoyu çekebilmek için, bu alışveriş e, açabilmek için. Ve bir an önce artık kitaplarımı gösterip açmak istiyorum. E, hepsi buradan yapma sebebim bu arada, onu da söyleyeyim değinmişken. E, yani hepsi buradan yapma sebebim tamamen şu. E, aslında çok uzun zamandır almak istediğim de bir kitap var. Türklerin Tarihi. Doğan Cüceloğlu'nun yanlış hatırlamıyorsam. E, ama hepsi burada tükenmiş. E, kitabı araştırırken, bakarken e, hepsi buradaya denk geldim. Orada da işte tükendiğini gördüm ama aynı zamanda bu istediğim, uzunca zamandır istediğim kitapları da gördüm. Böyle olunca da bir an önce en azından bu kitapları isteyeyim dedim. Bayağı bir indirimliydi. Bu istediğim kitapların çoğunluğu zaten gösterdiğim zaman göreceksiniz. Ötüken Neşriyat ve genellikle Kitap Yurdu, Kidega veya diğer yayın evlerinde, diğer daha doğrusu gönderen sitelerde Ötüken çok fazla indirimli olmuyor. İndirim çok fazla girmiyor. Genellikle yüzde on beş, yüzde yirmi indirim civarında oluyor ama burada hepsi burada bayağı iyi bir indirim vardı Ötüken Neşriyat'ta. O yüzden bir an önce en azından dedim bu kitapları da indirimi görmüşken kitaplığıma kazandırayım. Bir de uzun zamandır hepsi burada bana yüz lira ve üzeri alışverişlerde indirim kodu gönderiyordu. Bunu da kullanmış oldum aynı zamanda. İlk olarak karşıma çıkan Milli Mecmua'nın Ziya Gökalp dosya konusu. Daha öncesinde hiç Milli Mecmua dergisini okumamıştım. İlk defa karşılaşıyorum hatta. Bu kaçıncı sayısı bilmiyorum ama Ziya Gökalp dosya konusu olduğu için aldım. altıncı sayısıymış. Ocak ve Şubat iki bin on dokuza ait. Gördükçe diğer sitelerde de varmış bu arada. Açtıktan sonra fark ettim. Gördükçe diğer dergi sayılarını da alacağım zaten. Ama öncelikle Ziya Gökalp'i görünce Ziya Gökalp dosya konusuyla almamak benim için mümkün değildi. Ötüken Neşriyat'ın bu şekilde ayrıcını koymuş. Yani benim için en değer verdiğim yayın evlerinden birisi aslında Ötüken'dir. Ötüken Neşriyat'tır. Çıkarttığı kitaplarla birlikte özellikle. E, aradan çıkartmak istediğim aslında bir kitap var. O da Yeşilin Kızı En. Biliyorsunuz bundan önceki e, alışverişimde gelmemişti. Üçüncü sayısı. Bu üçüncü sayısı. Bunu sırf hani elimde olmadığı için, dördü bende olup da üç, üçüncü sayısı olmadığı için ekledim. Yoksa böyle bir alışveriş yaptığım kitaplara eklemek istemiyordum ama mecbur kaldım dediğim gibi. Devam ediyorum kitaplarıma. İlk olarak Cengiz Aytmatov'un Toprak Ana kitabı yine elime geçen. E, zaten Cengiz Aytmatov hakkındaki düşüncelerimi biliyorsunuz. Onun e, özellikle Kırgız Türkleri üzerine yazdığı kitapları hemen hemen tüm kitaplarını almak, zaten okumak istiyorum. E, genellikle lisede okuduğum için kitaplarını, bazı kitaplarını biliyorum, okudum ama kitaplığımda yok. Ama böyle denk geldikçe e, tabii ki de ekleyeceğim. Toprak Ana aslında onlardan biriydi. Okuduğum kitaplardan biriydi ama tekrardan okuyacağım. Lisedeki okuduğunuz zaman e, aldığınız duygularla, tatlarla daha sonrasında okuduğunuzda farklı olabiliyor. Cengiz Aytmatov da benim için zaten öyle bir yazar. E, daha önce hiçbir kitabını okumadıysanız muhakkak Cengiz Aytmatov'un bir kitabını edinmelisiniz diyorum. Özellikle Beyaz Gemi kitabı beni bayağı bir etkilemişti. Özellikle sonuyla birlikte. Benim için bir özgürlüktü, özgürlüğe kavuşmasıydı. Ama sizler için nasıldır, ne düşünürsünüz bilemiyorum. Yani Cengiz Aytmatov ve Cengiz Dağcı benim için biliyorsunuz başat iki yazarlarımdan birisi. Her ikisi de Türk yazarlar. Ee, geçenlerde bir yine tanıttığım videonun birisinde Cengiz Dağcı'da Türk dedin ya diye veya Cengiz Aytmatov diye tanıttım. Türk dedin ya inanamıyorum yazmış ama onlar Türk. Yani kendileri de bunu zaten söylüyorlar. Ee, Kırgız Türk'ü olmak tabii ki de Türk <laughs> olmasına bir engel değil. İlla Türkiye'de doğup büyümesine gerek yok diye düşünüyorum. Bir diğer kitabım ise Ziya Gökalp'ten Türk Medeniyeti Tarihi. Yani Ziya Gökalp'in dosya konusu olduğu Milli Mecmua'yı almışken tabii ki de kitaplarından birisini de edinmem gerekiyor diye düşündüm. Aslında Ziya Gökalp hangi kitabı vardı ben de hatırlıyorum ama iki kitabını zaten kitaplığımda var. Birazcık daha ağır. Özellikle yazdığı eski Türkçe ile biliyorsunuz yazdığı için parantez içinde yazsalar dahi daha ağır geliyor dili ama ben yine de biliyorsunuz Cengiz Dağcı'nın, Ziya Gökalp'in çıkmış olduğu Yusuf, zaten onu da şimdi göstereyim, Yusuf Akçura'nın kaleminden çıkmış olan kitapları tabii ki de zorlansam da, Türkçesini çok fazla anlayamasam da, uzaklaşmış olsam da tabii ki de severek okuyorum. Dediğim gibi Cengiz Han kitabı Yusuf Akçura'nın yine aynı şekilde. Yani Yusuf Akçura da benim en sevdiğim, fikirleriyle, düşünceleriyle en çok ehemmiyet verdiğim yazarlardan birisidir. Onu da yine aynı şekilde tüm kitaplarını kitaplığıma kazandırmak istiyorum. Cengiz Han'ı da görmüşken aslında Yusuf Akçura Ziya Gökalp'ten daha da zor anlaşılan benim için bir yazar ama yanında bir sözlükle veya telefondan bakarak tabii ki de okuyup anlayabiliyoruz.
Eğer ki Yusuf Akçura'yı daha önce hiç okumadıysanız, Ziya Gökalp de aynı şekilde. Yine de Cengiz Dağcı, Cengiz Aytmatov bir tık daha fazla biliniyor ama e, Yusuf Akçura ve Ziya Gökalp'in çok fazla kitaplarını e, görmüyorum kişilerde. E, o nedenle muhakkak okumanız gerektiğini düşünüyorum. Yani bu iki yazar da herkesin, Türk gencinin özellikle kitabında bulunması gerekiyor. E, bir diğer kitabım yine Cengiz Aytmatov'dan Cengiz Han'a Küsen Bulut. E, bu da yine aynı şekilde, ya daha gerçi bu kitabını okumamıştım. Cengiz Han'a Küsen Bulut kitabını okumamıştım daha önce. E, ama özellikle K G B şeyini okuduğum zaman K G B iktidarla alakalı vesaire şeyleri okuduğumda hemen bir an önce okuyayım, sizlerle paylaşmak gerek diye düşündüm. O nedenle aslında alışverişime ekledim. Bir diğer kitabım ise yine Nihal Atsız'dan Ruh Adam. E, Nihal Atsız'ın en son Bozkurtlar kitabını bitirdim. Eğer ki okumadıysanız Bozkurtlar kitabını da tavsiye ediyorum. E, yani Nihal Atsız'ın romanları özellikle, makalelerini ayrı tutuyorum. Makaleleri de tabii ki de değerli. E, ama romanları özellikle çok iyi bir kalemle yazıyor Nihal Atsız. E, ve tam olarak da benim aslında istediğim üslupla yazıyor. Yani Nihal Atsız tabii ki diğer yazardan daha farklı dönemde de olduğu için de olabilir ama daha anlaşılır, daha bizim anlayabileceğimiz dille yazıyor. Herkesin erişip herkesin okuması için de yapmış olabilir. E, ve Nihal Atsız'ın verdiği duygular bambaşkadır benim için. Kitaplarında aldığım tat, duygular bambaşkadır. Eğer ki daha önce okumadıysanız Nihal Atsız, çok fazla o da e, yani birazcık düşüncesi, düşünceleriyle yaftalanan bazı yazarlar vardır ya, herkes okumaz. E, farklı düşünce olan insanlar o yazarı okumaz. Bence öyle olmamalı. Ben herkesin kitaplarını okuyorum şahsen. E, benim için onun hangi düşüncede olduğu şu yönden önemlidir. Bakmaksızın her kitabını alırım. Mesela Nihal Atsız benim için öyledir. Yusuf Akçura benim için öyledir. Ama e, karşı görüşteki birinin kitabını tabii ki de okurum. Zaten okumamız da gerekiyor. E, ancak o şekilde e, tam olarak her şeyin farkına varabileceğimizi düşünüyorum. Eğer ki o nedenle Nihal Atsız okumadıysanız, karşıt bir görüş olsanız dahi e, ben şans tanıyın derim. E, pişman olmayacağınıza ve çok beğeneceğinize eminim. E, sonuç itibariyle ortak paydamız sonuçta ülkemizi sevmemiz, milletimizi sevmemiz. En azından bu ortak payda birleşebileceğinizi düşünüyorum. Benim fikrim tabii ki bu yönde. Bir diğer kitabımız yine Cengiz Dağcı'dan Yansılar. Zaten biliyorsunuz bir ve ikinci kitapları bende var. Daha önceki videolarımı takip ettiyseniz, izlediyseniz. Üçüncü yani Yansıların hepsini zaten alacağım. Kitaplığımda bulundurmak istiyorum. Artık son zamanlarına doğru da geliyoruz Cengiz Dağcı'nın. Çok güzel yazıyor. Yani Cengiz Dağcı'nın romanları benim için tabii ki bambaşka. Romanları Yansılar kitaplarından daha da güzel. Ama e, Yansılar da en azından tamamen Cengiz Dağcı. Yani Romanlarını da kendini okuyorsunuz aslında. Mesela şu anda Badem Dalına Asıl Bebeklerini okuyorum. Ee, orada da aslında kendisi, kendi hayatını anlatıyor. Kendi çocukluğundan izler taşıyor kitabı. Ee, diğer kitapları da aynı şekilde ama Yansılar tamamen kendisi. Yani sanki karşınızda Cengiz Dağcı duruyor ve size e, kitaptan okumuyorsunuz da anlatıyormuş gibi öyle bir dille zaten geçiriyor. E, yani bu kadar iyi bir Türkçeyle bu kadar iyi bir şekilde yazması da gerçekten muntazam bir şey. Aşırı derecede onu okudukça gurur duyup çok hoşuma gidiyor. Yani o yüzden Cengiz Dağcı okumadıysanız, ve Cengiz Dağcı da çok fazla bilinen aslında bir yazar değil. Okumadıysanız kitaplığınızda bulunması gerekiyor. Ee, yine Atsız'dan Türk Tarihinde Meseleler kitabını aldım. Yine Ötüken Neşriyat'ın. Ee, yani <laughs> az önce dediğim aynı şeyleri söyleyeceğim. Hiçbirini almam için e, şu şunu anlatıyordu, bunu anlatıyordu diye aldığım kitaplar değil bunlar. Zaten kitaplığımda olması gerektiğini düşündüğüm kitaplar. E, bu arada on üç tane kitap istemiştim. Galiba on tanesi <laughs> burada. Şu anda saymadım ama gösterdiğim zaman da bakarız tekrardan beraber. E, ayrı ayrı gö- yani hepsi bu arada şöyle bir e, durumu var. Farklı farklı kitap evleri gönderdiği için aslında e, ayrı ayrı da gelebiliyor kitaplarınız. on tane en azından aynı e, Ötüken Neşriyat olduğu için galiba bunların hepsi. Onlar Ötüken olmayabilir diğer bahsedeceğim kitaplar. E, en azından bu kitapları hepsini birlikte göndermişler. Diğerlerini de geldikçe sizlerle paylaşmak isterim. Başka e, alışveriş videosu çekecek olursam eğer onları da sizlerle paylaşmak isterim. Bir diğer kitabımız ise Kemal Tahir'den Kurt Kanunu kitabı. Kemal Tahir'in de yine en son Esir Şehir üçlemesini okumuştum. Ee, çok güzel yazıyor. En son hatta e, hem Kemal Tahir'in Esir Şehir hem de Vedat Gürkali, yanlış söylüyor olabilirim ismini, Güven dörtlemesini okumuştum. E, Gendaş Yayınları'nın çıkardığı dörtlemeydi. Aslında benzer gibi ama çok farklı iki üslup. Hangisini tercih edersin, hangisini daha çok beğendin diye sorarsanız Kemal Tahir derim. Yani biri Birinci Dünya Savaşı, biri İkinci Dünya Savaşı döneminde aslında yaşananları anlatıyor. Birisi sonuç itibariyle esir bir şehri anlatıyor, esir düşmüş bir şehri anlatıyor. Diğerisi, diğeri ise savaşa girmediği halde o savaş zamanında yaşadıklarını anlatıyor. Özellikle işte komünizm ve sağcıların yaşadığı şeyler de diyebiliriz veya polisle yaşadığımız şeyler de diyebiliriz. Ama tabii ki de benim için Kemal Tahir'in üslubu değil daha bambaşkadır. Ben Vedat Güven kitabında yani yazarın üslubunu öyle hatırlamıyordum. Üniversite zamanında okumuştum. Aslında baktığımda çok da fazla da bir zaman olmadı ama yine de daha farklı bir üslupla karşılaştım. Daha farklı hatırlıyordum ben. Birazcık hayal kırıklığına uğradım mı? Evet, uğradım. Ama şöyle de bir şey var. Güven kitabında gerçekten de O dönemleri merak ediyorsanız özellikle yaşanmış olarak, yaşananlar olarak muhakkak okumanız gerekiyor. Işık tutuyor gerçekten de. Sadece bu roman kısmı belki birazcık daha farklı olabilir diyorsunuz. Ama onun dışında tabii ki de özellikle verdiği tarihi bilgilerle öğrenmeniz gereken, bilmeniz gereken ülkede neler yaşanmış güzel bilgiler veriyor. O ayrı, ona bir şey diyemiyorum yazar için. Ama özellikle o dediğim gibi roman kısmını birazcık daha farklı yazabilirmiş diye düşünüyorum. Yani kitabı birazcık gölgede bırakan, gerekli olmayan bilgiler olarak düşünüyorum ben ama tabii ki de benim fikrim, belki de sizler de tam tersini düşünüyorsunuzdur. Ama Kemal Tahir gibi benim için gerçekten de bambaşka. En başta Daytona kitabını okumuştum. Daha sonra Esir Şehir Üçlemesi'ni okudum. Şimdi ise Kurt Kanunu'nu bir an önce okuyacağım. E, alışverişim bu şekildeydi. Bu benim, benim için en harika alışverişti diyebilirim. E, uzunca zamandır kitaplığıma eklemek istediğim, bir an önce bu tüm kitaplarını kitaplığıma kazandırmak istediğim yazarlardan oluşan e, bir kitaptı. Bir tek Erol Güngör'e yer veremedim. E, bir de Galip Erdem de yok gerçi. Evet, o ikisini de e, ayrıca söyleyeceğim. Erol Güngör'ü zaten biliyorsunuz. Tükenmiş bir durumda, bulamıyorum. Sadece bir tane kitabını alabildim. Bir sahafta bulup da almıştım. E, yani hemen hemen tüm sahafları geziyorum. Şu an değil tabii ki de. Yani daha öncesinde e, fırsat buldukça aslında sahafları gezip Erol Güngör'ün kitaplarını bulmaya çalışıyorum. Ama e, sorarsanız ki bulabiliyor musun diye bulamadım. Sadece bir kitabını bulabildim. Onu da zaten bambaşka bir lezzet, bambaşka bir tatla okudum. E, Galip Erdem'de e, bilmiyorum, bu yazarlar şu an için daha öncelik verdiğim için yok. Yoksa Galip Erdem de okumayı sevdiğim yazarlardan birisi. E, benim için böyledir zaten. Cemil Meriç keza öyle. E, apayrı bir dünyadır. Yani saysam en sevdiğim üç yazar değil. Cemil Meriç ve Cengiz Dağcı en başa söylerim her zaman için. E, ama ikisine yer verem, üçüne daha doğrusu yer veremedim. Bir dahaki e, umarım ki alışverişlerimde de bu üç yazarı da Erol Güngör çok zor <laughs> gibi görünüyor benim için sahaflarda bulamadığım için özellikle, ama en azından diğer iki yazarın tabii ki kitaplarını da edinebilirim. Umarım ki beğenmişsinizdir videomu, ama dediğim gibi muhakkak kitaplığınızda e, Cengiz Dağcı, Cemil Meriç, e, o yok ama onu da söyleyeyim. Cengiz Aytmatov kitaplığınızda Nihal Atsız'ın romanları, Bozkurtlar olabilir, Ruh Adam keza öyle. Yani bunlar kitaplığınızda bulunması gerekiyor diye düşünüyorum. Fikriniz ne olursa olsun, farklı da olsa, karşıt da olsa herkesin kitaplığında bulunması gerekiyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki önerileriniz varsa bu yazarlarla ilgili veya başka yazarlarla ilgili muhakkak yorumlarda bildirin. Ben de o kitapları almak isterim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.